Hünkârım. Heckler yemi yuttu hünkârım. Beni saray kütüphanecisinin oğlu sanıyor.
Âlâ, âlâ.
Benden istasyonlarla alakalı askeri tedbirleri getirmemi istedi.
Sahte mıntıkaların hepsi burada. Lakin bunu alman da inandırıcı olmalı. Evladım, bir hilal mahrem. İkinci hilal çok mahrem. Üçüncü hilalse çok çok mahrem. Sadece devletin en gizli vesikalarında kullanılır bu üç hilal.
Şehzadem, bizim de en mahrem yerimiz kalbimiz olduğu için asırlardır bu mührü kalbimize vurmuşuz.
Al evladım. Bunu götürdüğüm vakit samimiyetine inanacaktır. Lakin saraydan çıkarken kimse görmemeli seni.
Hünkârım.
Allah'a emanet ol.